Sevgili arkadaşlar, Açık Lise T V'de seçmeli coğrafya dört sorularıyla tekrar karşınızdayız. Hadi bakalım hız kaybetmeden birinci sorumuza giriş yapalım. Tarihi İpek ve Baharat yolu hangi iki kıta arasında ticaretin yapıldığı güzergahtır demiş arkadaşlar bize. Birinci sorumuz biraz dedim ya bazen coğrafya tarihe bir bakış atar. Bu da bakış attığı sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar İpek ve Baharat yolu geçmiş uygarlıklardan itibaren, yani Anadolu'nun ve Mezopotamya'nın ilk uygarlıklarından itibaren Osmanlı Devleti'nin son dönemlerine gelinceye dek neredeyse, hatta günümüzde İpek yolunu yeniden canlandırma dediğimiz bir ekonomik faaliyet de ön plana çıktı. Yani belki günümüze kadar bile çekebiliriz. Varlığını koruyan bir e, olaydır arkadaşlar İpek ve Baharat yolu. Dolayısıyla zaten bizim coğrafyamızdan bahsettiğime göre siz doğru cevabı görür gibisiniz anladığım kadarıyla. Çünkü Kuzey Amerika diyor, bizim coğrafyamız kesinlikle değil. Güney Amerika diyor, zaten e, Güney Amerika yine değil. Dolayısıyla A ve B'yi hemen buradan eledik arkadaşlar. Avrupa, evet Avrupa etkisi altında diyebiliriz. Avrupa'ya kadar uzanan bir yoldur. Çin'den başlar. Çin'den başlayan bu arada İpek yoludur arkadaşlar. Çin'den başlayan. Baharat yolu ise Hindistan'dan başlar arkadaşlar. Hindistan'dan başlar ve yine Avrupa'ya kadar uzanır. Dolayısıyla e, ama Afrika burada yok arkadaşlar. Afrika'yı da eledik. E, D şıkkı Asya ve Avrupa. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız. Hemen geçelim İkinci sorumuza arkadaşlar. İkinci soruda yine bir bilgi sorusuyla karşı, karşılaşmışız sevgili arkadaşlar. Bakalım verilenlerin tamamı hangi su yoluna ait bir bilgidir diyor bize arkadaşlar. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında açılmıştır diye bir tarih vermiş. Akdeniz'e Kızıldeniz'e bağlar demiş. Arkadaşlar biraz tabii haritaları kurcalamak lazım. Coğrafya sadece bilgi ağırlığı olan bir ders değildir. Aynı zamanda haritaya bağlı, grafiklere bağlı, tablolara bağlı bir derstir. Ne kadar haritayı iyi tanırsanız bu soruları o kadar iyi çözersiniz arkadaşlar. Onun için Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlar öncülünü görür görmez aslında Süveyş kanalını işaretlemeniz gerekiyordu arkadaşlar. E, ama diğerlerine de bakalım. Avrupa ile Güney Asya arasında mesafeyi kısaltmıştır. Doğru. Zaten aşağı yukarı size öncüller bunun neresi olabileceği konusunda da bir şey veriyor, yani bilgi de veriyor. Avrupa ile Güney Asya'yı özellikle işte Hindistan e, ve Çin'in alt limanlarını biraz birbirine bağlıyor. Özellikle belki yine Güneydoğu Asya'nın hemen altında Avustralya'ya doğru giden bir yol da var. Yine burayı da birbirine bağlıyor diyebiliriz. Akdeniz limanlarının önemini tekrar artırmıştır diyor. Evet, zaten Akdeniz'de bulunduğu için Akdeniz limanlarının önemini ne yapacak? Artıracak arkadaşlar. Şimdi diğerlerine baktığımızda Panama Kanalı arkadaşlar Amerika'da.
yer alıyor diyebiliriz. Magellan da yine Güney Amerika'da bulunuyor diyebiliriz. E, Hürmüz, Orta Doğu ve Basra Körfezi'ni yine birbirine bağlıyor diyebiliriz. E, ancak Süveyş kanalı doğru cevabımız arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki yerlerden hangisi Mısır ülkesinin coğrafi bir parçası değildir demiş arkadaşlar bize sorumuz. Kızıldeniz biliyorsunuz arkadaşlar zaten Süveyş kanalı, Kızıldeniz bunlar e, nerededir? Mısır'ın hemen doğusundadır. Nil Deltası ise Mısır'ın arkadaşlar tarım arazilerini sulayan belki de Mısır'ın en önemli deltalarından bir tanesidir. Mısır için ekonomik anlamda, tarımsal üretim anlamında çok önem arz eden bir yerdir. Ancak Ümit Burnu arkadaşlar Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ve Güney Afrika, Güney Afrika'nın en güney burnu zaten Ümit Burnu dediğimiz yer. Dolayısıyla C şıkkı değildir sevgili arkadaşlar. Geçelim dördüncü soruya. Bakalım ne sormuş bize burada. Birleşmiş Milletler verilerine göre milli geliri kişi başına bin ile on bin dolar arası olan ülkeler gelişmekte olan ülke sınıfında yer alır. Bu ülkelerde çoğunlukla sosyal, kültürel ve ekonomik veriler iyi değildir demiş. Biz de gelişmekte olan ülkeler arasındayız. Ancak son zamanlarda özellikle gelişmiş ülkeler sınıfına yavaş yavaş dahil oluyoruz diyebiliriz. Çünkü on üç bin dolar civarında şu an açıklanan rakamlar. Bunun tabii daha sahaya yayılması, geniş tabanlara yayılması, birçok sosyal ekonomik şartların iyileştirilmesi sonucu biz e, o gelişmek, gelişmekte olan ülkeler kısmından gelişmiş ülkelere geçeceğiz diyebiliriz. Şimdi buna göre gelişmekte olan bir ülkede aşağıdaki verilerden hangisinin gelişmiş ülkeye göre yüksek olması beklenir diyor arkadaşlar. Bakın gelişmekte olan gelişmiş ülkeye göre yüksek olacak. Bakalım tarım sektöründe çalışanın oranının. Arkadaşlar bakın burada şimdi biz üç tane sektörden bahsedeceğiz. Hizmetler sektörü, hizmetler sektörü, sanayi ve tarım ve hayvancılık arkadaşlar. Tarım ve hayvancılık. Şimdi arkadaşlar daha sonra farklı bir soruda pasta grafiklerle de karşılaşabilirsiniz. Şöyle pasta grafik verebilir size. Örneğin şöyle bir grafik verir. Yüzdeler de verir böyle. Şimdi eğer bu pasta grafikte ben şu birinci bölge buna diyelim. Şuraya iki diyelim. Şuraya da üç diyelim arkadaşlar. Şimdi en fazla alan kaplayan bir. Eğer ben bir sektörde eğer bir numaralı alana tarım ve hayvancılık diyorsam, bir ülkede bir numaralı alan tarım ve hayvancılıksa, en fazla nüfusun önemli kısmı tarım ve hayvancılıkla çalışıyorsa ben bu ülkeye arkadaşlar gelişmiş bir ülke kesinlikle diyemem. Gelişmekte olan bir ülke belki diyebilirim ama gelişmiş bir ülke kesinlikle diyemem.
Biz ülkelerin gelişmişlik özelliklerine bakarken ülkelerin on beş altmış beş yaş arasında çalışma çağındaki nüfusun hangi iş kollarında çalıştığına bakarak biz bu yorumu yapabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla hizmet sektörünün fazla olduğu bir yer kesinlikle bir numarada hizmet sektörü olacak arkadaşlar. Gelişmiş bir ülke diyorsak. iki numarada sanayi olacak. üç numarada tarım ve hayvancılık. Peki hocam tarım ve hayvancılık az mı olmalı yani bir ülkenin gelişmiş olması için? Arkadaşlar az olmamalı ama çalışan insan sayısı az olmalı. Neden? Çünkü tarımda çalışan insan sayısı azaldıkça siz tarımı modern yöntemlerle yapıyorsunuz demektir. Bize aslında buradan bir ipucu veriyor. Dolayısıyla tarım sektöründe çalışan insan sayısı arttıkça geleneksel yöntemlerle, ilkel yöntemlerle tarım yaptığımız anlaşıldığından gelişmemiş bir ülke ifadesi ortaya çıkıyor. Bu detayı anlattıktan sonra şimdi sorumuza dönebiliriz. Tarım sektöründe çalışan çalışanın oranı eğer bir ülkede fazlaysa arkadaşlar, bir yerde fazlaysa orası gelişmemiş bir ülkedir. Ya, ya da gelişmekte olan bir ülkedir. Dolayısıyla A şıkkı aslında bizim doğru cevabımız. B, C ve D şıklarına da bakalım. Enerji tüketim miktarı. Şimdi gelişmekte olan bir ülkenin enerji tüketim miktarı fazla olmaz. Çünkü sanayisi az olur. Nitelikli iş gücü oranı. Gelişmekte olan bir ülkenin gelişmiş ülkeye göre nitelikli iş gücü oranı fazla olmaz. Çünkü nüfusu niteliksizdir ya da nüfusu verimli bir nüfus değildir. Nüfusu üniversite mezunu değildir daha fazla. Ya da nüfusu kalifiye eleman dediğimiz eleman sıkıntısı yaşayan bir yerdir. Dolayısıyla bunu da ne yapmış oluyoruz? Elemiş oluyoruz. Uluslararası ticaret hacmi zaten gelişmekte olan bir ülkede gelişmiş bir ülkeye göre fazla değildir. Daha azdır. Dolayısıyla A şıkkımızı işaretledik ve geçelim beşinci sorumuza sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir ülkenin gelişme seviyesinde etkili olan beşeri bir faktördür? Arkadaşlar daha önceki sorularımızda beşerin ne anlama geldiğini söylemiştik. Beşer şaşar demiştik hatta. Beşer insan demek arkadaşlar. O zaman insani bir faktördür demek istiyor bize. Yer şekilleri doğal bir faktördür. Arkadaşlar su kaynakları doğal bir faktördür. İnsanla alakalı olmayan faktörlerdir. Yapay faktörlerdir. Şey pardon, doğal faktörlerdir. Beşeri faktör yapay olacak. İnsanla alakalı bir faktör olacak. İklim şartları yine doğal bir faktördür. Aynı zamanda fiziki faktörler deriz biz bunlara. Ancak geldik sermaye. Sermaye para demek. Para sanayi kuruluşu için önemli olan bir varlıktır. Dolayısıyla sermaye de o anlamda söylenmiş bir kelimedir coğrafyada. D şıkkı doğru cevap olacak arkadaşlar. Su kaynakları, yer şekilleri ve iklim şartları tamamen doğal, aynı zamanda da arkadaşlar diğer bir deyişle fiziki özellikler olarak karşımıza çıkıyor. Geçelim altıncı sorumuza.
Orta Doğu petrol bölgesinden Hindistan, Çin, Japonya başta olmak üzere Güneydoğu Asya ülkelerine olan petrol sevkiyatında önemli rol oynayan su yolu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar bize. Şimdi bulunduğu bölgeye bir bakacağız arkadaşlar. Orta Doğu petrol bölgesinden diyor, bakın dikkat edin. Hindistan, Çin ve Japonya başta olmak üzere Güneydoğu Asya ülkelerine doğru bir geçişten bahsediyor arkadaşlar. Ee, özellikle burada karşımıza çıkan şeylere baktığımızda Magellan'ın biz Amerika'da olduğunu söylemiştik. Panama'nın da aynı şekilde öyle olduğunu söylemiştik. Çanakkale'nin arkadaşlar İstanbul ve Çanakkale Boğazları dediğimize göre biz Türkiye coğrafyasının bir boğazı olduğunu söylemiştik ki Orta Doğu petrolleriyle ilgili bir alan değil bunlar. Malakka Boğazı doğru cevap olacak arkadaşlar. Özellikle Endonezya, Malezya bölgesinin önemli bir verisidir diyebiliriz. Geçelim hemen yedinci soruya sevgili arkadaşlar. Yazının ilk bulunduğu, tarımın ilk başladığı Mezopotamya medeniyeti kurulup gelişmesini aşağıdaki akarsulardan hangisine borçludur? Arkadaşlar özellikle biz bu medeniyetlerden çokça bahsedeceğiz. Anadolu ve Mezopotamya medeniyetleri, işte Sümerler, Babiller, Asurlar, Lidyalılar, Hititler, Urartular gibi bir sürü medeniyetten bahsediyoruz. O medeniyetlerin hepsinin de özellikle Anadolu etrafına kurulmalarının en temel sebebi bereketli hilal dediğimiz bir arazidir. Neresidir orası? Mezopotamya dediğimiz yer. Özellikle arkadaşlar bizim Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizi içine alan ve oradan Suriye'nin ve İran kuzeyini de içine alan Orta Doğu diyebileceğimiz bir arazidir. Dolayısıyla bu arazide varlığını koruyan akarsuyumuz hangisidir? Fırat ve Dicle'dir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız da A seçeneğidir. Kızılırmak ve Yeşilırmak Karadeniz biliyorsunuz. İç Anadolu bölgesi daha çok etkileniyor bunlardan. Seyhun, Ceyhun nehirleri ise arkadaşlar Adana etrafında kurulmuş nehirlerimizdir. Akdeniz bölgesi diyelim daha doğrusu. E, Tuna, Ural zaten bize ait nehirler değiller. Dolayısıyla arkadaşlar geçelim sekizinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ekosistemi etkileyerek enerji akışını olumsuz etkiler diyor bakın arkadaşlar. Olumsuz olacak. Olumsuz etkileyecek. Bakalım ozon deliğinin kapanması. Arkadaşlar ozon deliği bizim aslında açıldığı andan itibaren küresel ısınmaya sebep olan güneş ışınlarının atmosferde zararlı gazların emilmesini geciktiren, güneş ışınlarının zararlı gazlarının, zararlı ışınlarının pardon, atmosferde açtığı bir alandan içeriye kadar, yani dünyanın çeşitli bölgelerine kadar olumsuz özelliklerle bölgeyi etkileyen bir maddedir diyebiliriz. Dolayısıyla ozon deliğinin kapanması bizim olumsuz değil, olumlu bir özel şeyimiz olur, maddemiz olur. Bunu geçiyoruz. Yağış miktarının azalması.
Şimdi yağış miktarının azalması arkadaşlar bir kere olumsuz bir özellik zaten. Buradan yola çıkarak bile bu soruyu doğru cevaplayabiliriz. Ekosistemi etkiler mi yağış miktarı? Evet etkiler. Yağış miktarı azaldıkça biliyorsunuz su döngüsü, toprak döngüsü, hava döngüsü, bunların her biri arkadaşlar ne yapar? Olumsuz olarak etkilenir. Dolayısıyla B şıkkımızı işaretliyorum. Diğer şıklarımıza da bakalım yine de arkadaşlar. Erozyonla mücadele edilmesi. Evet, ekosistemi etkileyerek enerji akışı, erozyonla mücadele edilmesi olumlu bir özelliktir. Nesli tükenen canlıların korunması olumlu bir özellik. Zaten biz pozitif, pozitif, pozitif olarak gitsek bile bir tane negatif şık gördük arkadaşlar. Onu bile doğru cevap olarak alabiliriz. Kolay bir öncül sorulmuş çünkü. Geçelim dokuzuncu soruya sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çevre sorunlarıyla mücadele eden örgütlerden değildir diyor. Arkadaşlar tema biliyorsunuz ağaçlandırma faaliyetleri yapılıyor. Çevre, çevre koruma, kültür değerlerini yaşatma örgütüdür arkadaşlar. Çevre koruma da içinde olduğu için bunu sayabiliriz. Greenpeace zaten dünyada çevreyi koruyan önemli örgütlerden bir tanesidir. Ancak TANAP, TANAP Transfer Anadolu Gaz Hattı'dır. Dolayısıyla gaz hattıdır yani arkadaşlar. Çevre sorunlarıyla mücadele etmez. Geçelim onuncu soruya arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin jeopolitik önemini artırmaz? Jeo yer demek, politik zaten biliyorsunuz siyaset, politika. Yani önemini artırmaz. Kısaca önem diyelim biz buna. Jeopolitik dediğimiz şey bir önemdir. A şıkkında İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması kesinlikle artırır. Çünkü Karadeniz'i ve Akdeniz'i birbirine bağlayan bir kanaldır bunlar arkadaşlar. B şıkkına baktığımızda Hazar ve Orta Doğu petrol havzalarına komşu olması. Yani bizim jeopolitik açıdan belki de en önemli özelliklerimizden bir tanesi budur. Aynı zamanda sürekli etrafımızın ateş çemberi olmasının, savaşların sürekli etrafımızda yer almasının sebepleri de yine budur arkadaşlar. Büyük kıtalar arasında ulaşım yönünden köprü konumunda olması, özellikle Asya, Afrika ve Avrupa kıtalarının buluştuğu noktadır zaten ülkemiz. Dolayısıyla C şıkkında böylece elemiş olduk. D şıkkına bakalım. Bulunduğu bölgede zaman zaman büyük afetler yaşanması. Şimdi bir bölgede afetin yaşanması zaten oranın önemini artırmaz arkadaşlar. Ve orası için pozitif bir özellik de değildir. Dolayısıyla D şıkkımız doğru cevaptı. Hadi geçelim son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz doksan ikide Brezilya'nın Rio kentinde yapılan anlaşmanın sözleşme başlıklarındandır diyor arkadaşlar. Bir kere bu sözleşmenin neyi içerdiğini bilmemiz lazım arkadaşlar. Çevre koruma anlamında bir araya gelinmiş ve bir sözleşme imzalanmıştır orada. Çevreyle alakalı bir şey arayacağım o zaman ben arkadaşlar. Şimdi uluslararası deniz ticareti ekonomiyle alakalı bir şey. Uluslararası terör güvenlikle alakalı bir şey. Mülteciler sorunu yine güvenlikle alakalı bir şey. Birleşmiş Milletler'in çoğu toplantılarında bunlarla alakalı konular konu konuşulmuştur. Ancak biyoçeşitlilik dediğimiz zaman biyo canlı demek biliyorsunuz. Çeşitlilik zaten canlılığın artırılması anlamına geldiği için biyoçeşitlilik doğru cevabımız olacak. Evet, bu soruyla beraber arkadaşlar Seçmeli coğrafya dört sorularından ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Bir sonraki sınavınızda hepinize başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. İnşallah soru çözümlerinde başarılı olabilmişizdir ve sizlere muhakkak bir güzel bir şey katabilmişizdir umarım arkadaşlar. Soruları çözerken özellikle konu anlatımlarına da dikkat etmeye çalıştım. Yani size aynı zamanda o konuyla alakalı çıkabilecek bilgiler de vermeye çalıştım. Soruları güzelce çözmeniz bir sonraki sınavda muhakkak soru doğru soru bilginizi artıracaktır. Doğru soru yapma ihtimalinizi güçlendirecektir arkadaşlar. Onun için diğer sorularımızı, diğer branşlardaki soruları da güzelce çözerek diğer sınavda başarılı olmanızı temenni ederim. Kendinize çok iyi bakın. Esenliklerle kalın.